Şimdi bizler İslam'a tekrar geliyoruz. İslam'ı öğreneceğiz. En sağlam şekliyle. Fakat fitne biter mi? Bitmez. Bitmeyecek. Hep zalimler olacak. Hep İslam'ın düşmanları olacak. Fakat bizim doğru yoldan gitmemizin bir reçetesi var. Nedir o? İslam'ı hakkıyla yaşayanlara gözlerimizi dikeceğiz. Kalplerimizi onlara vereceğiz. Herkese değil. Herkese değil. İslam'ı hakkıyla kimler yaşamış? Nelerden korkulmuş? Bakın dikkat edin bunlara. Çok önemli mevzular bunlar. Türkiye'yi İslam'dan uzaklaştırmak için yapılan ilk icraat ne biliyor musunuz? Medreseler ve dergahların kapatılması. Bunu yaptılar ilk etapta. Neden? Çünkü buralar ilim yuvaları ve maneviyat yuvalarıdır. Bunlar olduğu müddetçe insanların içindeki iman ateşi sönmez. Bunlara getirilen oyunlar fayda etmez diyerekten ilkten onları kapattılar. Demek ki bize lazım olan nedir? İlim ve irfan. İkisi birbirinden ayrı değil yalnız. Bugün bir furya var. Vahhabilik denilen bir furya var. Başka daha bir sürü furya var. Mealistlik denilen furya var. Ne yapıyor bunlar? İlimle geldiklerini söylüyorlar. Maneviyatı hiç almıyorlar. Kur'an okuyor, hadis okuyor. O hadisin zahirini anlatıyor. Manasından habersiz. Derininden habersiz. Yani Kur'an-ı Kerim diyor en ulu kitaptır, en harika kitaptır. Ama bu kitabın indirildiği kalp en üstün peygamberdir, böyle bir şey yok diyor mesela adam. Efendimizin diğer peygamberlerin şahı olduğunu kabul etmez. Tip tip sapkın gruplar var. Fakat biz şuraya dikkat kesilmemiz lazım. Biz dün Müslüman olmadık. Hayır. Biz bin sene İslam'ın hizmetini görmüş bir ecdadın torunlarıyız. Biz dinimizi çok sağlam bilen, yaşayan dedelerin torunlarıyız biz. O haseple gelip birileri bizi kandırmaya çalıştığı zaman o yoktur, bu yoktur, şu yoktur deyip türbelerimizi yıkmaya kalkanlar, manevi değerlerimizin hepsine saldıranlar, bunları gördüğünüz zaman söylediği kelimelerden bilmediğiniz için etkilenip kanmayın sakın. Siz dün Müslüman olmadınız. Biz dün Müslüman olmadık. Biz bin senedir Müslümanız. Elhamdülillah. İslam'ın halifeliğini bahşetti Allah bu millete. İslam'ın halifesi olduk biz. Ve bizim memleketimizde her zaman alimler ve de evliyalar oldu. Türbeler oldu. Onlara hürmetle bakıldı. Hepsinden maneviyat alındı.
Öyle ulu alimlerimiz yetişti ki maşallah barekallah. Müftü Sakaleyn dediler. Yavuz Sultan Selim Cennet Mekan Hazretleri'nin Şeyhülislam'ı olan İbn Kemal Hazretleri. Müftü Sakaleyn ne demek biliyor musunuz? İnsan ve cinlerin müftüsü demek. İlme bakın. İnsanlara fetva vermiş, onları hakka çekmiş, cinlere bile fetva veriyor. Cinlere bile hakkı gösteriyor. Menkıbesi vardır yani. Velhasıl o ulu alim biliyor musunuz? Padişahın yanından atıyla giderken alimin İbn Kemal Hazretleri'nin atının nalından sıçrayan çamur padişahın kaftanına geliyor. İbn Kemal Hazretleri de tabii üzülüyor ya, padişahın üzerini kirlettik. İsteyerek de olmadı. Temizleyelim diye falan böyle bir ileri atılıyor yani. Padişahım yanlışlık oldu, kaftanınızı kirlettik. Ne diyor biliyor musunuz Yavuz Sultan Selim Han? Asla. O çamur benim kaftanımın üzerine kalacak. Beni de diyor kefenlerken bu kaftanla kefenleyeceksiniz. Hocamın atının ayağından sıçrayan çamurla diyor benim için şereftir. Biz böyle bir ecdadın torunlarıyız. Gelmiş üç beş şey okuyan kardeşim ayet okuyor diye kendimizi şaşırmayalım. Okuduğu ayeti kendi de anlamıyor çünkü.